Türk Silahlı Kuvvetleri, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve Türk milletinin silahıdır. Ordu Genelkurmay'ın, Kolordu ordunun, Tugay Kolordu'nun silahıdır. Bölük taburun, takım bölüğün, manga takımın, er de manganın silahıdır. Bu silsile tepeden tırnağa böyle gider. Kılıç timi bir silahtır. Ve komutanı tetiği çekmeden o silah ateş etmez. Bunu iyice anladınız mı? Umarım anlamışsınızdır. Dağılabilirsiniz.
Bu nasıl bir gündü böyle ya? Komutanım operasyona gittik. Pertimiz çıktı, bir de üstüne fırça yedik, iyi mi?
Evet. Ama bir an önce evimize gidelim yatalım. Vallahi çok yoruldum ha. Yalnız orada evine gitmeyelim. Şey yani sivil hayata doğru yol alsak iyi olur yani. Özledim sivil hayatı. Sivile gidelim.
Doğru, haklısınız komutanım. Lazım, sivile kayalım.
Vallahi şu bekarlara acıyorum ha. Yani şimdi ben eve gideceğim. Hatice yengeniz güzel mis sıcacık yemekleri yapmış. Oh. Yani size de gelin diyeceğim de Hatice yengeniz biliyorsunuz hamile. Yani yorulmasın kadın, yazık.
Vallahi ben de acıyorum. Neyse biz eve gidelim.
Komutanım biz de eve gidip yemek yiyelim işte. Açlıktan ölüyorum yani.
Yemin ederim parlak fikir. Gerçekten iyi fikir. Midem sırtıma yapıştı. Yemek yiyelim komutanım.
Yemekleri de paket alalım komutanım. Çay da yaparız evde. Pijama, terlik, televizyon. Parti havası iyi gelir bize.
Bu çocuğa operasyon yarıyor. Görüyorsun değil mi? Bak fikri duydun değil mi? Harika fikir. Eve söyleyelim, evimizde yiyelim. İnsanın evi gibisi yok kardeşim. Canım evim benim.
Ev çok iyi fikir. Evet.
Emre, oğlum bunlar insanın evi gibisi yok falan derken bizim evden mi bahsediyor?
Hı. Bizim artık evimiz yok galiba. Bizim ev işgal altında kardeşim. Kendi evimize sığıntı olduk. Bizim, bizim, resmen bizim eve çöktüler kardeşim.
Çöktüler. Şş, oğlum paket yaptıralım falan diyorlar bir de.
Hı. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şuraya yazıyorum. Bunlar bizi evden de atarlar.
Atarlar. Şş. Oğlum, geçen benim yastık kılıfımı çalmış.
Kim? Sen sen.
Hı hı.
Hı.
Bir de ağzı açık yatıyor. Böyle oradan salyalar falan benim yastık kılıfıma.
Çok iyi. Benim çoraplar kimden çıktı?
Kimden?
Murat, kocaman Murat değil mi?
Hı hı.
Hmm. Ayaklarında tanaklı çorabı görmen lazım.
Ne konuşuyorsunuz la? Gitmiyoruz mu?
Evet, evet, evet. Komutanım hadi şey yapalım.
Hadi ya.
Bize gidelim hadi, hadi lütfen ya.
Şş, bir oyun alın da oynayak ya.
Ne oyunu?
Hiç yok sizde. Televizyonu da değiştirin. Böyle beş kişi gör, görmüyoruz.
Kol falan da almak lazım ekstra.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.